Fenerbahçe, Portekizli orta saha oyuncusu Miguel Crespo'nun sözleşmesini bir yıl uzattı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan yirmi yedi yaşındaki oyuncuyla bir yıllık yeni sözleşme imzalandığı bildirildi. Crespo için Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde düzenlenen imza törenine Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki ve Sportif Direktör Mario Branco da katıldı. İmzanın ardından açıklamalarda bulunan Crespo, "Benim ve ailem için çok özel bir an. Fenerbahçe ailesiyle tekrar birlikte olmaktan ve burada devam ediyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Çalışmaya aynı şekilde devam edeceğim" ifadelerini kullandı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi ikinci hafta maçında bugün İngiltere'nin Manchester United takımıyla karşılaşacak. Old Trafford'daki karşılaşma yirmi ikide başlayacak. Galatasaray gruptaki ilk maçını Kopenhag'la oynamıştı. Sarı Kırmızılı takım iki sıfır geriye düştüğü mücadeleyi iki iki beraberlikle bitirerek bir puan almıştı. Galatasaray, sıkıntılı bir süreçten geçen İngiliz devi önünde ilk galibiyetini almak istiyor. Sarı Kırmızılılarda sakatlığı bulunan Kazımcan'la UEFA listesinde yer almayan Halil forma giyemeyecek. Sezona kötü başlayan Manchester United'ın ise sorunu çok. beş futbolcusu kadroda olmayacak.
Icardi.
Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında Kayserispor'la Başakşehir karşı karşıya geldi. Kayseri'de oynanan maç sıfır sıfır eşitlikle sona erdi. Bu sonuçla Çağdaş Atan yönetimindeki Başakşehir yedinci hafta sonunda dört puan topladı. Recep Uçarlı Kayserispor ise puanını on yaptı. Maç başlamadan ve karşılaşma sırasında Kayserispor taraftarı eski hocası Çağdaş Atan'a büyük tepki gösterdi. Ligin bir sonraki haftasında Kayserispor Ankaragücü deplasmanına gidecek. Başakşehir ise Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında Pendikspor'la karşılaşacak olan Sivasspor bir günlük iznin ardından bugün yaptığı antrenmanla maçın hazırlıklarına başladı. Kulüp tesislerinde teknik direktör Servet Çetin yönetiminde gerçekleştirilen antrenman bir saat otuz dakika sürdü. Isınma hareketleriyle başlayan antrenman sınırlı alan pas çalışmasıyla devam etti. İdman, topa sahip olma çalışmalarıyla üç grup halinde yapılan yarım saha çift kale maçla sona erdi. Kırmızı Beyazlılar yarın yapacağı antrenmanla maçın hazırlıklarına devam edecek. Pendikspor'la Sivasspor yedi Ekim Cumartesi günü saat on üç otuzda karşılaşacak.